Herkese merhaba. Sen Ağlama İstanbul'un yeni bölüm analizine hoş geldiniz. Şehrazat ve Kubat aşkına hayran olan izleyicilerimizden misiniz? Eğer bu ikilinin ayrılmasını istemiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu bölümde olaylar oldukça karışık ve heyecan dolu. Şirin'in hamilelik sonuçlarını öğrenen Şehrazat büyük bir karar alıyor ve Kubat'tan boşanmak istediğini söylüyor. Şirin bu gelişmeyle Şehrazat'tan tamamen kurtulmayı hayal ederken Büyük Bey herkesi şaşırtan bir hamle yapıyor. Büyük Bey, Şehrazat'ın evde kalmasını emrediyor ve olaylar farklı bir boyut kazanıyor. Kubat ise iki zorlu mücadele arasında kalıyor. Bir yandan Şehrazat'ı eve dönmeye ikna etmeye çalışırken diğer yandan Şirin'in söylediği yalanları ortaya çıkarmaya kararlı. Diğer yandan Ferhat, İsfendiyar'ın arkasından iş çevirdiğini öğreniyor ve onunla yollarını ayırıyor. Ancak İsfendiyar durmaya niyetli değil. Büyük Bey'e yakınlaşmanın yollarını arıyor ve onu gazinoya ortak olmaya ikna ediyor. Gazinonun açılış gecesi her iki ailenin de katılımıyla büyük bir kutlama havasında başlıyor. Ancak bu gece hiç de planlandığı gibi gitmeyecek. Şirin Şehrazat'tan temelli kurtulmak için şeytani bir plan hazırlamış durumda ve bunu uygulamaya kararlı. Fakat tüm dengeleri değiştirecek olay gazinoya gelen beklenmedik bir isimle yaşanacak. Bu sürpriz isim gecenin seyrini tamamen değiştirecek ve herkes için yepyeni bir başlangıç olacak.